Home to samsara, samsara. Samsara.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyun dışında bir şey yapayım dedim. Zaten diğer YouTuber'lar da bu kanaldan, yani bu siteden videolar çekmişlerdi. Ben de gezinirken böyle bir başlık gördüm. Hangi kuru yemiş senin ruh ikizin? Bunu görünce dedim ben de bir video çekeyim. İnşallah eğlendirici bir video olur. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen, yani abone sayımı yükseltmem lazım. Neyse, ilk sorudan başlayalım. Sabah uyumadan önce ilk düşündüğün ne olur? Sabah uyandığımda ilk düşündüğüm şey saat kaç olur yani. Bugün günlerden ne olduğunu, aslında bugün günlerden ne, çünkü artık <laughs> okullar açılıyor. Yani cumartesi, çarşamba falan. Kahvaltıyı düşünmem. Bugün ne giysemi düşünmem. Dün ne yaptığımı da düşünmem. Ben neyim zaten, ney Hulk mu olacağım yani? Şu ikisi şık. Ya saat kaç ya? Sabah için yani. İş yerinde ya da okulda seni nasıl bilirler? Çalışkan değilim. Bilgili değilim. Havalı, yardımcı, eğlenceli bilirler yani. Bilmem. Ya beni tanıyan birine sorsalar daha mantıklı yani. Beni nasıl bildiklerini nereden bileyim ben? Sıra öğle yemeğine geldi. Peki öğle yemeğinde ne yersin? Ben genelde öğle yemeğinde kebap yiyorum ya. Hangisi rahatlatır? Ha, evet, her gün seks. Tövbe yarabbim, tövbe. Evi toparlamak beni sinir eder. Bu rahatlatır da aslında. Ya neyse. Yatmak rahatlatır. Kitap okumak değil. TV, film izlemek, aslında film izlemek de. Aa, arkadaşlarımla buluşmayı da bilmem hangisi. Şu üçü nerededik? Arkadaşlarınla buluşunca da bir stres oluyorsun. Film izlemek, yatmak. Yatmak ya, yatmak daha çok rahatlatıyor beni. Ee, Bana ne hediye alınmasını isterim? Pahalı olmasına gerek yok. Konser biletine gerek yok. Balon da yani çok şey kaçar. Aslında ben kalemleri severim ya. Şık bir kalem hoşuma gidebilirdi. Kitap da olabilir. Yani kalem diyeceğim ben bu soruya. Hangi tatil seni daha çok rahatlatır? Bol gezmeli, yurt dışında, dağda, ormanda. En çok ormanda. Çünkü sessizlik, yani en çok sessizlik olan yer ormandır. İnsanlardan uzaklaşmanın en güzel yanı sessiz bir ortamdır yani. Tatilin hangi sosyal mesafe hesabında paylaşırsın? Facebook, Twitter, Twitch, Instagram yani çoğunlukla Instagram kullanıyorum. Scorp'u fazla kullanmıyorum. Türk yapımı çok güzel program biliyorum da. Facebook'ta eskidi artık yani fazla kullanmıyorum. Twitter'da fazla sevmiyorum zaten. Snapchat'te fazla kullanmıyorum. Instagram ya. Son olarak insan tipi ne? Sıkıcılardan nefret ederim. Cahil insanla da sevmem tabii ki karşımda böyle şey olmasın da. Tembeller, karamsar. Bu değil. Bencil insanları da pek sevmem. En çok sıkıcı insanlardan nefret ederim aslında ama karamsarı değil yani, karamsar arkadaşlarım var. Tembel tembeller de var yani. Bencil, sıkıcı, bencil, sıkıcı. Sıkıcı ya. En çok sıkıcılardan nefret ederim. Ya da bencillerden daha çok nefret ediyorum. En çok adamın dibiyim tabii. Aynen doğru. Şipşak çözüm üretirim. Zaman da zaman. E iyi, iyi, güzel. Yani çoğu tutuyor da. Başka ne var burada? Kim milyon? Şöyle bakıyorum.
Şuna bakayım. Bu da güzel bir şeye benziyor. Kırmızı renk pantolon sence bir erkeğe yakışır mı? İsteyen giysin, bana ne diyeceğim ben buna. Denk gelirse hiç eksik etmem vücudun. Denk gelirse yani. Öyle çok şey yapmam. Dünya tatlısı bir köpek. Tabii ki de bu. Sen arkadaşlarını nasıl seslenirsin? Yavru, moruk, kardeşim. Kardeşim dediğim de var. Kankayı daha çok söylüyorum ama. Ayaklarını uzatıp keyif yapacaksın. Yanında en iyi ne gider? Türk kahvesi çok acı oluyor. Çay da çok severim. Şunu okuyamıyorum bile yani. Moka moka bir şeyler diyor ama filtre kahve de güzel. Ben filtre kahve, şu yaptıkları paket kahve ise onu tercih ederim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seni aşırı derecede kıskandığı birinin bir insana aynı ortamdasın. Burada yazılar yok. Ha, şu tınlamam anlamında herhalde. Şu da birdenbire şey oluyor. Yani gülüyor gülüyor. Onu görünce birden mort oluyor. Şu da sinir oluyor ona. Bunu anlayamadım. Bu mal. Tınlamam ya. İş yerinde sen. Her şeyi önceden düşünürüm. Cömert, çalışkan ve yardımseverim. İşi yapar ve giderim. İşimi doğru yaptığım sürece rahatım ya. Aynen. Çünkü sen bütün kodları alt üst edebileceksin.
Ha, aynen. Bak bu benim özelliklerimi yansıtıyor. Neyse arkadaşlar. Bu sitenin de açıklamalar bölümünde linkini bırakırım. Siz de bakın, burada bir sürü şey var. Zaten girdiğiniz zaman şuradan giriyor ilk başta. Buradan testlere tıkladığınız zaman buradan bir sürü işte farklı farklı test var. Ve şuna bakmalıyım ben ya. Poyraz Karayel'in hangi Poyraz Karayel'de karakterisin diye bir şey. Ben Poyraz Karayel dizisini çok seviyorum. Bir bateri de güzel. Bağlama gitar zaten böyle bir hakkım varsa eğer klarnet, keman falan geç. Ya piyano derdim ya bateri. Şimdi piyano, bateri. Bilmem, bateri hızlı bir çalgı. Piyano da böyle tın tın tın. Bateri ya, bateri aynen. Kola, çay, ayran, şarap, rakı. Şu ikisini eledik. Çay çok güzel. Ayran, kola. Ayran da severim, kolayı da severim, çay da severim. Ama en çok milli içeceğimiz olan ayran da milli <laughs> içeceğimiz çay da. Aa, ayran çay, ayran çay. Vallahi ayran çay ya. Çay aynen. İzliyorum bir köşeden tek başıma. Şu daha güzel bir cümle. Bu yani benim hayatımı anlatan şey. Aşk uğruna ne yaparsın? Neler yapar? Aynen, aşk için ölmeli bence.
Bunu diyorum. Bu müzik gruplarından sanatçılarından hangisini çok seviyorsun? Duman'ı severim. Duman diyeceğim buna. Mantık sahibi, ağırbaşlı, yardımsever, sadık, güvenilir, sert kimseye eyvallah olmayan. Hem deli dolu biriyim. Vallahi bilmiyorum ki. Ya bunu kendine değil de bir yakın arkadaşına yaptırmış olsalar daha mantıklı olur. Deli dolu. Ama deli dolu diyeceğim ya. Hangisi beni daha iyi temsil ediyor? Karga gitti ağzıyla köpekle kediye yemek yedirdi. Burada bunu anlayamadım. Karga şuradaki köpeğe ne yapıyor? <laughs> Bu güzelmiş. Şuradaki penguenin yemeğini çaldı. Şurada kapağına azıcık su koydular. Su içiyor. Sonra kapağı da alıyor. Ben şu oldu. Türlü türlü. Kavgada dövüşte iyi değilim. Sevmekte de pek iyi değilim. Bak bu konuda biraz iyiyim. Akıl oyunlarında da yani böyle şeylerle uğraşmayı severim.
Aynen. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Önceki videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.